Merhaba arkadaşlar. Bugün virüslerden size kurtulma bir şeyi bahsedeceğim. Ellerimizin en yıkama olan şeyler. Ellerimizde bakteriler çok vardır. Şimdi ellerimizi yıkayalım. Ellerimizi güzelce sabunluyoruz tabii.
Bir yandan anlat kızım.
Şimdi ellerimizi güzelce yirmi saniye boyunca sabunluyoruz. Şimdi ellerimizi durun. Birazcık yumuşatmasın. Heh, oldu. Şimdi ellerimizi duruyoruz. Ve tabii havluyla ıslak olmasın diye ellerimiz kuruluyor. İşte bu kadar. Virüslerden korunduk.